Evet, merhaba arkadaşlar. Herkese rastgele. Uzun bir aradan sonra iki bin yirmi birin e, ilk avlarından birini yine Altınapa'da gerçekleştiriyoruz. Tabi yasaklardan dolayı çok kısıtlı bir vaktimiz var. iki saatlik bir vakitte spin denemesi yapacağız. Bu vakitte güzel videolar, güzel balıklar kaydedebilirsek bunları size izletmek istiyoruz. Sözü hocam ve Ramazan abiye bırakıyorum.
Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, Emre'nin dediği gibi çok kısa bir vaktimiz var. İnşallah hem biz hem de siz keyif alırsınız videodan. Herkese şimdiden rastgele.
Arkadaşlar vaktimiz kısıtlı, biz kaçıyoruz. Herkese rastgele.
Videoda görüşürüz. Evet arkadaşlar, kısıtlı bir zamanda Altınapa'ya av yapmaya geldik. Fakat av yapacağımız yerler full dolu. Açıkçası da biz de spontane ilk bulduğumuz yere indik. Burası da çok sığ ama bakalım. Şu an nasipten öte yol gitmez.
Güzel. Ufaktı ama güzel kapat. Bak şeyi kalamayı ayarlarken şeyi tasmalamayı yapamadım. Eskisi gibi kafa gitse eskisi eskisine direkt kustu.
Bu aldım. Aldım. Evet. Hocam kamerayı ayarlayabilirseniz.
Nerede kamera?
Kamera orada, kapağını açın, videoyu başlatın. Evet arkadaşlar, şu an oltayı kaldırmak zorunda kaldım. T- Tamam, kayıttaysa beni çekin hocam. GoPro çekmiyor, güzel balık. Evet arkadaşlar. Güzel bir turna yap. Turna mı? Evet. Hadi gideceğiz zaten de. Gripimi çıkarayım bir saniye. Küçük bir turna. Zaten bu sene çok çıkıyor. Evet arkadaşlar. Şöyle bunu da salıyoruz zaten. Kısa bir avda oltamızı şenlendirdi. Hemen geri salıyoruz. Hocam şöyle siz de bizle beraber. Şöyle yakına gelirseniz yüzdüreceğim. Hadi git bakalım. Büyü de gel. Herkese rastgele.
Büyük bir balık keser zaten ya. İkinci de lider var. Tel yok, bir şey yok. Çok şansım. Aha, aha gördünüz mü?
Yok abi.
Yemin ediyorum aldım. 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 İşte bu. Hocam video. Evet arkadaşlar, bir tane daha yapıştırdım. İkinci balık. Hocam video açmaz. Hocam bu bindi ya, büyük. Hocam bırakıverin, takılmaz. Bırakıverin oraya. Balık büyük gibi. Of, kalamaya bak. Kalama ağladı be. Evet turna ona yakın bir boy. Birazcık daha büyük.
Görüntü yok ama. Çekiyor.
Zaten salacaktık. <laughs> Ha gitti. Zaten salacaktık. Görüntü yok. Şunu çıkartmazsanız.
Aa.
<laughs> Hocam ya.
<laughs> Oğlum sen bunu cebine niye koymuyorsun? Her seferinde bunu koyacağız.
<laughs> Hocam enteresan yatırıyor hem de ya.
Tosya yapmasın.
Ota giriyor hayvan ya. Bak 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 balık balık. Görüyor musun?
Ee,
Bak bu sefer aldım yine. Evet bu biraz daha güçlü. Hocam kamera.
ya biz sana çalışıyoruz, keyif alamadık ki.
Hocam balık iyi. Bileğim acıdı.
Evet. Dur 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 dur.
Ulan küçük balığa bak be.
Balıklar. Balıklar hep ufak.
Bu üçüncü balığım. Evet arkadaşlar. Hemen gripleyelim bunu da. Zarar vermeden. Bugün zaten hocamla söz verdik değil mi hocam? Ne alırsak.
Aynen.
İşte bak neye girmiş?
Hepsini iade edeceğiz.
Misine bak. Adamdan koparttığı misineye girmiş bak.
Aynen.
Hocam şöyle gelin. Yakın. Şöyle. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şöyle GoPro'ya da göstereyim. Salalım onu. Evet. Sal. Hadi git. Büyü gel. Devam.
Aha. Bir an sudak sandım. Ama değilmiş. Çıktı.
Hop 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 hop.
Tamam. Evet arkadaşlar. Ağza bakın, mükemmel bir hayvan. Evet, yeni sahtemizi bu seneye damga vuracak yani gel. Aslında çok damga vurmuş ama bizim açımızdan bu seneye damga vuracak sahteyi gösterelim. Daiwa Duckfin. Evet, özelden yorumlara yazarsanız cevaplayabilirim. Hadi bunu da gönderelim. Hoppa. Hadi git. İşte bu. İyi vuruyorlar Daiwa'ya. Bak bu biraz büyük sanki.
Bence bir daha iyi balık olmaz.
Evet. Evet. Hocam durun. Bu sahneyi çekmemiz lazım. Evet arkadaşlar, yorumlara sorarsanız silikonun ne olduğunu söyleyeceğim. Bu senenin bence sudak ve turnadaki en başarılı silikon olacak. Şöyle bunu da hemen geldiği gibi onuncu balık falan oldu bugün. Hemen geldiği gibi iade edelim. Kaçanlar hariç aldığımız neredeyse onuncu balık. Hadi yakışıklıyı da salalım. Büyü de gel. Seni seneye tutarız. Eyvallah hocam, rastgele.
Ne oldu? Hocam sen mi iş yapıyorsun? Daiwa'dan. Bence sen yapıyorsun.
Aldım. Evet. Büyük demeyeceğim ya kıyıya getirene kadar.
Senin adına seviniyorum da şu an uyuz oldum yani kendime.
Hocam hakikaten kolum açtı ama bak büyük demeyeceğim ama.
Deme deme boş ver ya. Aha aha. Hadi ha kaymış.
Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz arka arkaya.
Atçek ya. Atçek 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 yapıyor.
Silikon ne hale gelmiş yalnız.
Hadi hadi.
<laughs> Silikonu her atış balık arkadaşlar. Bakın biraz önce kapattım. Balığı saldım, attım, yine bir balık aldım. Standart boy çıkıyor. Ama her atış balık gerçekten çok zevkli bir av. Senenin ilk avı çok zevkli geçiyor. Bunu da salalım hemen. Hocam sizin için sağlıyorum bunu. Hop. Tamam. Herkese rastgele. Sen onu trofelerini aldım. O, hocam.
Seni çalışıyor.
Güzel. Evet. Bu biraz daha canlı gibi de tabi lrf olunca. Of. Çıkarttı çıkarttı, sakin.
Şu GoPro'mla takılı ya şimdilik.
Sıkıntı yok, tamam, GoPro'ya takılır.
Yanlış anlama ya.
Yok problem.
A saldı.
Yine senin kısmetin yoksa aynı yere aynı siyah atıyoruz ya.
Aha kaçtı. Arkada. Aldı. Arkadaydı.
Senin kısmetin o. Hep aynı boyutlar değil mi?
Evet arkadaşlar. Bir tane daha aldık. Bunu da salacağım zaten. Panik yapma yavrum.
Kırıyorsun balığı.
Aradığımız trofeyi bulamadık. Evet arkadaşlar. Bir tane daha. Uf, çenesi çok kötü yırtılmış ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz o.
İnşallah iyileşir. Evet arkadaşlar, bunu da sallamını gerçekleştiriyoruz. Tut bakalım. Silikon yalnız ne hale getirmiş. Evet arkadaşlar. Devam.
Şimdi kaldı.
Evet arkadaşlar, e, avımızı sonlandırdık. Güzel bir av geçti benim adıma. E, çok balık yakaladım. on beş yirmiye yakın balık yakaladım ve on beş yirmiye balık da kaçırdım açıkçası. Tabi istediğim boylar değildi, büyük balıklar değildi ama e, bu zor günde, zor günlerden geçtiğimiz zamanda baktığımızda gerçekten benim için eğlenceli, stres attığım bir av oldu. E, dostlar da yanımızda olunca gerçekten e, kaliteli bir av geçti. Evet, bir, birkaç silikon denedim. Bu seneye damga vuracak birkaç silikonu denedim. Gerçekten çok hoşuma gitti. E, bunları daha sonra size özelden açıklayacağım. Bu silikonlarla alakalı bir bilgi video çekeceğim. E, son sözü Murat Hocam'la Ramazan abime bırakalım ve iftara yetişelim.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Yunus Emre'nin e, yanındaki o bahtsız bedevi arkadaş bendim. Bana çok üzüleceksiniz e, videoyu izlerken. Belki benden daha çok üzüleceksiniz. Çünkü her şey aynı ama bir türlü balık vurmadı. Sorun ne bilmiyorum ama bunun üzerine bayağı kafa patlatacağız. En azından size rastgele bol şans diliyorum.
Arkadaşlar aynı şekilde ben de bugün hiç balık alamadım. Bir tane vurdu. O da oltam takıldı. Sonra balık kaçtı. Ama balık nasip işi. Bugün nasibimiz yokmuş. Diyecek bir şey yok. Herkese rastgele.
Herkese rastgele iyi iftarlar.
Hayırlı iftarlar.